Ne?
Eh, kapımızın anahtarı nerede acaba? Bir not var mı?
Var var. Buldum buldum buldum.
Tamam bul. Evet bul.
Allah.
Evet.
Heh.
Heh, ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Hemen.
Bakalım.
Acaba nerede neyi saklamışlar? Küçücük kare kutu içi insan dolu. Acaba ne? Ne? Evin içinde ne var? Küçücük kare içi insan dolu.
Anne. Anne küçücük kare burada var.
Sence ne var?
Küçücük kare.
Hayır, küçücük kare ne olabilir? İnsan dolu bazen izleriz.
Hey, burada.
Televizyon al. Orada bir not bulduk. Kesin oradadan anahtar. Yerini söylemişlerdir bize anahtarın. Hemen açalım. Anahtarımızın yeri neresi? Biraz yırtıldı. Okuyamıyoruz. Ee, ne diyor? Okuyamıyoruz. Birçok yapraklı diyor.
Birçok yapraklı.
İçinde bilgi saklı diyor. Ne olabilir? Birçok yapraklı. Kesin onun içindedir anahtarımız. Birçok yapraklı. İçinde bilgiler saklı. Acaba ne olabilir?
Ben
Çocuklar evin içinde ne olabilir?
yapraklı diyor.
Birçok içinde yaprak var. Okumaya yardımcı olur. <gasps> Bildim. Kitap. Kitabın içinde vardır bence anahtar. Evet evet aç. İşte burada kesin anahtar buradadır.
Yok mu?
Anahtar nerede? Bakalım. <gasps> Aha burada da bir not. Burada bağırsak, orada duysak. Acaba bu ne?
Bağırsak.
Burada bağırsak, orada duysak ne olur bu?
Kulak. Telefon var.
Telefon. Telefon var mı? Ha, altında ne var?
Altında altında. Bozuk telefon herhalde.
Tamam, bozuk telefon olsun, altına koymuşlar. Kesin anahtar buradadır. Söyleyecekler. Kağıt üzerinde, kağıt üzerinde dans eder, silgi hataları siler.
Silgi.
Hayır. Kağıt üzerinde dans eden ne? Kağıt üzerinde.
Kalem.
Evet, kalem. Orada bir not var. Kesin buradadır. Anahtarı bulduk, çıkacağız artık evden. Kesin evden çıkacağız artık çocuklar. Mikropları öldürür, insanı güldürür. Ne çocuklar? Mikropları öldürür.
Mikrop nedir?
Çocuklar.
Aa, ıskaladı.
Hayır değil. Mikropları öldürür, insanı güldürür diyor. Çocuklar ne olabilir?
Maske.